Merhaba arkadaşlar. Benim adım Necmi. Beni biliyorsunuz. Yanımda kardeşim Poyraz var. Poyraz size bir şey diyecek. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben varım videoda. İşte. Şimdi alırsa oynayalım. Arkadaşlar daha demin oynayamadım. Annem bir bağırdı. Bir beni ayağıma bir çelme takıp ağzını burnunu kırdı. Öyle de değil kızdı. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Kim o? Kim arkadaşlar? Ben bunu ne zaman aldım? Aa, bu salak bunu ne zaman aldı lan? Arkadaşlar bunu sildim. Ya. İşte. İşte.
Bak o cam açık, cama yaklaşmayın.
Ya anne seslenmesin.